Sevgili Hepşen, biz ActionCOACH Türkiye olarak Türkiye'de işletme sahiplerinin hani bir üst lige çıkmaları, hayallerini yapacakları yolculukları daha verimli bir şekilde yapabilmeleri, daha hızlı o hayallerine erişebilmeleri için destek veriyoruz. Bu desteği nasıl veriyoruz? Bu desteklerden kimler yararlanabilir? Bu destek bizim için ne anlama geliyor? İşletme koçluğu hakkında bugün biraz konuşalım istiyoruz. Değerli koçlarımızla sohbet ediyoruz. Bugün de seni ağırlıyoruz. Hepşen, bize biraz profesyonel geçmişinden ve deneyimlerinden bahsederek başlayabilir misin?
Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum öncelikle Özge bu nazik davetiniz için. Birlikte olmak ve birlikte bir 6 yıl geçirmek gerçekten öncelikle çok keyifliydi. Keşke hani derler ya duvarların, masaların, Zoom'un dili olsa da <laughs> bizleri anlatsa, bu heyecanımızı, bu güzel yılları, dakikaları anlatsa. Koçluktan önceki yıllardan başlayayım. Ben 19 yıl bankacılık yaptım. Bankacı kökenliyim, aynen senin gibi. İlk başta Yapı Kredi Bankası'nda başladım profesyonel hayatıma. Son 6 yıl Fortis Bank'ta çalıştım ve Fortis Bank'ın bölge direktörüydüm. 2009 senesinde de bankacılıktan ayrıldım ve 10 yıl kadar girişimcilik yaptım. Yani işletme sahibi olarak hayatıma devam ettim. Ve 2020 senesinde de işimi satarak işletme koçluğuyla birlikte devam ettirdiğim işletme sahipliği kariyerimi bitirmiş oldum. Ve son 6 yıldır da sadece işletme koçluğu yapıyorum.
Peki şöyle başlayalım o zaman. Koçluk senin için ne ifade ediyor? Koçlukla ilgili vizyonun, görüşün ne?
Koçluk aslında ilk başladığım günden itibaren ki ben önce Erickson'un koçluk eğitimini alarak başladım koçluğa. ICF koçu oldum ve ilk etapta kendimi tanımakla başladım. Yani koçluk demek önce aslında insanın kendini tanıması demek. Ve bitmeyen bir yolculuk. Yani her gün kendimle ilgili yeni bir şeyler keşfetmek çok keyif veriyor. Kendinizi tanımak ve sürekli öğrenmek. Bence koçluk bu demek. Yani kendimi tanımak ve sürekli öğrenmek demek. İşin en keyifli, en güzel tarafı bence bu. Tabii bunun yanında da bu sürekli öğrendiklerimi ve kendimle ilgili gelişimimi paylaşmak. Paylaşmak ve özgürleştikçe, öğrendikçe özgürleşiyorsunuz. Özgürleştikçe paylaşıyorsunuz. Paylaştıkça daha da özgürleşiyorsunuz. Yani bu böyle çok güzel bir döngü aslında. Bence koçluk bu. Tabii ki bunun yanında profesyonel yapınca koçluğu, işin bir de tadından yenmeyecek bir maddi keyfi giriyor. <laughs> O tarafı da gayet güzel <laughs> yani bir açıdan bakınca. Oradan da çok memnunum ben.
İşletme koçluğunu müşterilerinle buluşturduğunda bunu anlatmak çok kolay olmuyor. Çünkü Türkiye'de bu işi ilk yapan ekibiz aslında. Sen nasıl tarif ediyorsun? Yarattığın faydayı nasıl anlatıyorsun?
Koçluğun temelini iyi anlayıp iyi anlatabildikten sonra bunun işletme koçluğu olmuş, yaşam koçluğu, spor koçluğu veya diyet koçluğu, sağlık koçluğu çok da fark etmediğini düşünüyorum ben. İşletmelerdeki koçluğun en önemli farkı veya dinamiği şu. Burada işletme sahibinin kendisini veya ekibin de tabii ki aynı şekilde kendisini değiştirmeye ve bazı hedeflerine ulaşmaya hazır olması gerekiyor. En önemli nokta bence bu. Buna hazır olan ve değişime, gelişime ve büyümeye hazır olan her işletme sahibi, bir ideali olan her işletme sahibi koçluk almaya ve bunları gerçekleştirmeye gerçekten adaydır ve işletmelerde çözülemeyecek hiçbir problem yoktur koçlukla. Ben bunu söyleyebilirim. Yani işletme koçluğu alan her işletme bütün sıkıntılarını, bütün problemlerini koçlukla çözebilirler, halledebilirler.
Koçluğun nesini seviyorsun?
En çok sevdiğim tarafı dediğim gibi sürekli öğrenmek, sürekli gelişmek ve etki alanının çok geniş olmasını seviyorum. Koçi dediğimiz koçluk alan kişinin gelişim yolculuğunu izlemek, onu paylaşmak ve onun sonuçlarını görmek inanılmaz keyif veriyor bana. Özellikle işletme koçluğunda bizler 360 derece generalist olduğumuz için, işletmeleri okuyabildiğimiz için ve bu anlamda ekstra eğitimler aldığımız için her zaman işletmelerden birkaç adım önde oluyoruz ve onların gitmek istedikleri yolculukta, ulaşmak istedikleri sonuçlarda görebiliyoruz onların nereye gideceklerini ve o istasyona vardıklarında onların o heyecanlarını, o mutluluklarını, o huzurlarını görmek inanılmaz bir keyif veriyor tabii ki. Yani o paha biçilmez bir şey. Bazen diyorum telefonda diyorlar mesela telefon olsun yüz yüze olsun. Hepşen Hanım şunu fark ettik. Diyorum ki şu an benim önüme milyon dolarlar serseniz şu söylediğiniz cümle kadar inanın kıymeti yok diyorum.
Ben de buna çok katılıyorum. Gerçekten onların bir hayali var ve o hayal yolunda ilerledikleri zaman duydukları mutluluk bizim de mutluluğumuz oluyor gerçekten.
Aynen, aynen, aynen. Kesinlikle.
Hepşen bunu Action Coach'ta, şu anda ActionCOACH işte Global 80 üstünde ülkede iş insanlarıyla işletme koçlarının bir araya geldiği bir platform. Bunu Action Coach'ta yapmak, Action Coach'un bir üyesi olarak yapmak, işletme koçluğunu senin için ne fark ediyor?
İşletme koçluğu dünyada Birçok farklı marka altında yapılıyor. Türkiye'de şu an ActionCOACH'un üstünlüğü tartışılmaz. Yani gerçekten muhteşem bir metodoloji. Keza hani çok mütevazi olmayalım bence bu konuda. Muhteşem donanımlı koçlarla biz şu an hizmet veriyoruz. Rakibimiz yok. Keşke olsa, keşke olsa. Çok iyi olur aslında ki hani bilinç artar biraz daha koçluk anlamında, işletme koçluğu anlamında ve ben daha da yaygınlaşması, sektörün büyümesi adında işletme koçu olmak isteyen, işletme koçluğu alanında kendisini daha da göstermek isteyen tüm işletmelerin bizlerle irtibata geçmesini gönülden diliyorum. Çünkü biz en iyi ışığı onlara biz tutabiliriz. Çünkü biz bu yollardan geçtik. Nelerin olup nelerin olmayacağını, Türkiye'de nelerin işleyip nelerin işlemeyeceğini en iyi sizler biliyorsunuz. Master License olarak en iyi bizler biliyoruz. Dolayısıyla ışık bizde. Tünelin ucunu biz biliyoruz, biz görüyoruz ve bu sektörü büyütürsek birlikte büyüteceğiz. ActionCOACH adına şunu söylemek isterim. Muhteşem bir metodolojimiz var. Tüm dünyada 85 ülkede, 87 olduk sanıyorum, işleyen bir metodolojimiz var. Ama ilk başlarda şu çok duyuluyordu, hani ya işte Hans'ta olan bize uyar mı veya bunun başka söylemleri de var. İşte başka ülkede uyan bize uyar mı diye. İnanın ben uluslararası koçluk da yapıyorum. Koçlara koçluk yapıyorum. Bir de aynı zamanda koçlara eğitim veriyorum. Master koçum çünkü ben Action Coach'ta. Ne demek? Koçları yetiştiriyorum. Koç eğitimi veriyorum. Geçen sene bir tane eğitim verdim. Bu yıl Nisan ayında ve Eylül'de 2 tane eğitimim var. Action Coach olmak isteyenleri yetiştiriyorum. Onun dışında ödüllü bir koçum. 2 tane ödül aldım. Bir tanesi Avrupa'da, bir tanesi uluslararası globalde bir ödülüm var. 2 kez konferansta konuşmacı oldum. Bir tanesi gene global bir konferanstı. Diğeri Avrupa'da bir konferanstı. İki farklı ülkenin koçluk konferansında kendi yaptıkları koçluk konferansta konuşmacı olarak davet edildim. Bunları niye söylüyorum? Bunları şunun için söylüyorum. Yani aslında tüm iş insanların mindset'i aynı. Yani bir Amerikalı, bir İngiliz veya bir Brezilyalı, bir İspanyol nasıl bir zorluk yaşıyorsa Türk insanı da aynı zorluğu yaşıyor. Evet, ekonomik koşullar farklı olabilir ve fakat mindset yani bakış açısı aynı. O yüzden işleyen metodoloji her yerde işliyor. ActionCOAch'un gücü tüm dünyada aynı şekilde işliyor. İnanılmaz sonuçlar alıyoruz. İnanılmaz büyümeler görüyoruz. Tüm arkadaşlarım öyle. Keza ben de öyle. Yani 6 yıldır ya ben şimdi saymaya kalksam yani kafe müşterilerim franchise vermeye başladılar. Başka sektörlere giren müşterilerim var. Bir sektörde çok büyük başarı elde edip bizim girişimcilik merdivenimizde en üst seviyeye gelip başka sektörlere geçenler var.
Başka şimdi aklıma geliyor. Fabrikasını büyütenler var, yeni yeni yatırımlara geçenler var. Mesela tekstil sektöründe, gıda sektöründe olup da ben artık tamamım devrediyorum diyenler var. İkinci nesle devredenler var. O kadar güzel başarı hikayeleri var ki.
Güzel, senin gerçekten globalde de katkın olan koç dostlarımız var. Tam da onu soracaktım şimdi. Peki sen Action Coach'tan nasıl bir destek alıyorsun? Yani global olmanın senin açından avantajı ne?
Ya başından beri ben global olmaktan çok faydalandığımı düşünüyorum. Daha başlar başlamaz biraz da şanslıydım aslında o konuda. Daha bizim eğitimde, koçluk eğitimimizde 10 günlük koçluk eğitimimizin en sonunda eğitmenlerimizden İngiltereli bir eğitmen benim koçum olmayı bana teklif etti eğitim sırasında. Bu çok büyük bir şans, yani sana koçluk yapabilir miyim bundan sonraki serüveninde dedi. Bu gerçekten bir şanstı benim için ve bir yıl boyunca da biz onunla birlikte yürüdük. Ve en büyük, bence Action Coach'un en büyük kaynaklarından bir tanesi de pandemiden önce yüz yüze yaptığımız, pandemi sırasında da Zoom'dan yaptığımız konferanslarımız.
Profesyonel işletme koçu olarak aslında burada istediğin kadar beslenme olanağı ve destek buluyorsun.
Kesinlikle.
Yani sonuçta senin de bir kişisel kariyer beklentin, hedeflerin var değil mi?
Dashboard'umuz.
Zaman zaman zorlandığın şeyler çıkabilir ama bütün bunlar içinde her zaman hem Türkiye'deki hem de yurt dışındaki, globaldeki diğer koçlardan destek alabilmek bence de çok çok değerli bir şans.
Evet. Evet. Yani dashboard'umuz aynı şekilde. Mesela orada işte Yammer dediğimiz bir ortam var. İstediğiniz her şeyi her an sorabiliyorsunuz. Dünya çapındaki tüm koçlardan, benzer hikayelerden destek. Keza kendi içimizde zaten biz bu desteği birbirimize sağlıyoruz. Türkiye'deki
Ben de hazır bu konu açılmışken bizim aslında bütün özellikle pandemi döneminde çok farklı, yani yönetici koçu ya da yaşam koçluğu alanlarında profesyonel olarak kendi işini yapan girişimcilerle buluştuk. Yani gelip Action Coach'tan kendi işletmelerinin yapılanması konusunda bizim bazı oturumlarımıza katıldılar. Dolayısıyla biz neye inanıyoruz? Biz bolluğa inanıyoruz. Biraz önce dedin ki ActionCOACH dünyanın 80'in üzerinde ülkesinde bu hizmeti veriyor ve iş insanları, yani işletme sahipleri ve çalışanlar aslında aynı refleksleri gösteriyorlar. Aynı kaygılara, aynı korkulara, aynı heveslere sahipler, değil mi? Senin müşterilerin arasında ActionCOACH Türkiye koçlarından biri olarak yaşadığın 6 yılda böyle özellikle ben şu sektörde çalışmayı seviyorum ya da şu sektördeki çalışmalarda daha etkili sonuçlar alıyorum dediğin bir şey var mı? Bizimle biraz paylaşır mısın? Nasıl müşteri ilişkilerin?
Şimdi sektörel anlamda benim özellikle böyle hani şu sektör bu sektör diye açıkçası bir seçimim veya tercihim yok. Ve fakat bir ara portföyümde gıda sektörü yoğunlaşmıştı. Çünkü ben gıda işindeydim <laughs> sanıyorum. O yüzden böyle bir evren çekti herhalde gıdayı. Birçok farklı sektörlerden var. Üretim var, tekstil var, kreş var. Şimdi şöyle düşünüyorum. Gene gıda, toptan gıda var. Çok değişik sektörlerden. Bu arada ben sadece işletme koçluğu değil, bir de executive coaching, yani yönetici koçluğunu da çok yoğun ve ağırlıklı bir şekilde yapıyorum aslında portföyümde ve çok keyif aldığım, ekstra çok keyif aldığım bir tarafta orası, yönetici koçluğu tarafı. Mesela orada da çok büyük firmaların yöneticilerine, CEO'larına aynı şekilde seanslarda güzel, verimli seanslar geçiriyoruz. İlk etapta bizim gönderdiğimiz bir analizimiz var, işletme durum analizi. Onu yaptıktan sonra zaten büyüme alanları ortaya çıkıyor. Sonra bir uyumlanma seansımız var. İşletme sahibiyle olmazsa olmaz dediğimiz bir şey zaten bizim. Ortaklar varsa ortaklarla birlikte yapıyoruz. Ondan sonra aksiyon planı çıkıyor. Zaten o kadar güçleniyor ki koçun eli o aksiyon planı çıktıktan sonra ve uyumlanmadan sonra. Ben onu diyorum, yani aksiyon planı çıktıktan sonra hayat bana kolay diyorum işletme sahibi. <laughs> Ondan sonrasını siz düşünün, yapacaklarınızı liste olarak vereceğim elinize ve siz yapacaksınız. <laughs> Sonra onu 3 aylıklara indirgiyoruz ve 3 ayda bir sürekli takip ediyoruz. Hangilerini yapmak istiyorsunuz? Hangileri sizin için öncelikli? Bu hafta hangisini gündeme almak istersiniz? Ben size nasıl destek olabilirim? Ve teker teker haftalık koçluklarımızda, seanslarımızda, birer saatlik seanslarımızda, pakete göre bazen 90 dakikalık seanslarımızda bunları ele alıyoruz. Ve bu şekilde planlı bir şekilde, en önemlisi benim en çok üzerinde durduğum, planlı bir şekilde, sistemli bir şekilde ve hesap verebilir bir şekilde işletme sahipleriyle devam ediyoruz. Bence Türkiye'deki işletme sahiplerinin en büyük konfor alanları hesap verebilecekleri kimse olmaması. Bazen kendilerine de hesap vermekten kaçındıkları için bir koçla çalışmanın onlara en büyük faydalarından bir tanesi de hesap verebilir olmak.
İşletmeler bazen bu yolculuğu daha önceden benzerlerini duymadıkları için belki bir takım tereddütleri oluyor. Onlara neden bize ihtiyaçları olduğunu söylüyorsun? Faydalarını tarif ediyorsun.
Evet. Fayda işte dediğim gibi bizim hem ActionCOACH'un sisteminde olan bu planlama tarafı çok iyi geliyor. Çünkü o kadar kaos geliyor ki onlara yapacakları birçok şey. Onun hepsini önlerine böyle bir plan şeklinde sunuyoruz. Diyoruz ki bakın önümüzdeki bir yıl bu. Daha sonra bu 3 ay. Önümüzdeki 3 ay bu bir yılın içerisinden şu 3 ayı bu şekilde planladık. Bu şekilde adım atacağız. Hadi gelin şimdi bunları bu hafta yapalım. Hadi veya bu ay bunları gerçekleştirelim. Okey miyiz? Okeyiz. Peki hadi bakalım şimdi bunları yaparken ben size nasıl destek olabilirim? Bilgi, belge, motivasyon. Ben bu üç konuda her zaman yanınızdayım. Bunu yaparken aynı zamanda dışarıdan bakan bir gözüm size bazen Şuradayım. Hatta zaman zaman ya şunu yapsak daha mı iyi olur şeklinde ufak tefek mentörlükler de yapıyoruz tabii ki. 30 yılın bir işletme birikimi var. Yani orada yapmazsak bazen haksızlık olur gibi de geliyor. Çünkü ciddi anlamda bir birikimimiz var. Hepimiz için geçerli. Tüm ActionCOACH, yani Türkiye'deki tüm ActionCOACH arkadaşlarım için. Yani eğer izin verirsen bunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok değerliyiz çünkü hepimiz. Bir de tabii bence işletme sahiplerinin bu planlama, sistem, hesap verebilir olma, dışarıdan bakan göz. Bir de seanslarda ben şunu gözlemliyorum. Gerçekten zaman zaman dertleşiyoruz. Dertleşiyoruz. Yani buraya geliyor bazen onlarda da. Yani özellikle şu son dönemlerde şuraya geliyor. Ve hani ya bugün de bunu konuşalım dediğimiz zamanlar çok oluyor.
Aslında gerçekten en yalnız insan.
Evet.
Yani endişelerini, korkularını paylaşamıyor. Bazen fikirleri başkalarına ters gelir diye bunları anlatmaktan çekinebiliyor. Halbuki özgürce yargılanmayacağını bile bile işleriyle ilgili bir takım konularda, özel konularda değerlendirme yapabileceği birine, hani kendi iç sesiyle konuşuyor gibi değerlendirebileceği birine sahip olmak gerçekten büyük avantaj. Teşekkür ederim Hepşen. Özellikle bu yolculuğu yapmak isteyen, bizler gibi belki profesyonel geçmişi olan, belki de belli bir deneyimden sonra bu girişimcilik deneyiminden <laughs> sonra da bu deneyimi paylaşmak isteyen, işletme koçu olmak isteyenlere ActionCOACH olmaları için tavsiye edeceğim bir şey var mı? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Bu süre içerisinde ekibimi büyütmek adına ActionCOACH olmak isteyen, işletme koçluğu yolculuğuna çıkmak isteyen birçok adayla ben de bir araya geldim. Hatta bunların bir kısmını seninle birlikte yaşadık. Genelde şöyle bir bakış açısı oluyor. Şimdi bu ilk etapta kendine yatırım. Çok ciddi bir yatırım. Ve bu yatırımın maddi ve manevi bir yatırım. Zaman yatırımı çok önemli. Çünkü zamanınızı bu işe adamanız gerekiyor. Öğrenmeniz, çok fazla öğrenmeniz gerekiyor. Benim ActionCOACH yolculuğumdaki en büyük, biz BFO diyoruz, en büyük farkındalığım şu oldu. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ya gerçekten hala bilmiyorum. Çünkü her seansta mı bir şey öğrenirsiniz ya Özge? Yani her seansta bir şey öğreniyorum. Her seansta BFO'larla çıkıyorum ben. Yani ya ticaretle ilgili ya insanla ilgili muhakkak bir şey öğreniyorum. Ve diyorum ki Allah'ım ne kadar şanslıyım, gene bir şey öğrendim diye çıkıyorum seanslarımdan. Bu müthiş bir şey. Dolayısıyla buna hazır olmak lazım. Bunun maddi karşılığı yoktur hayatta. Yani bu hiçbir dolarla, hiçbir TL'yle, hiçbir şeyle ölçülemez. Dolayısıyla buna gönülden inanan insanların bu yolculuğa çıkması lazım. Gönülden.
Çok istemek lazım ve gönülden bağlanmak lazım.
Çok güzel.
Ama diğer taraftan kazanç kesinlikle, inanın bunu net net söylüyorum, çok güzel para kazanıyoruz.
Çok güzel.
Yani bunu koçlara söylüyorum tabii ki. Yani işletmelere ne kadar çok fayda yaratırsak tabii ki doğal olarak referanslarla birlikte bizim de portföyümüz büyüyor.
Evet, seviyoruz bu yolculuğu. Umarım yıllarca keyifle bu yolculuğu yapmaya devam ederiz.
Çok
Çünkü hepimiz için bunun bir yaşam biçimi olduğunu görüyorum, hissediyorum. Teşekkür ediyorum Hepşen'cim katkıların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Çok sağ olasın.